Ben biraz fazla büyük geldi. Siyah çikolata yoğunluğunu alabiliyorsunuz. Ben çözdüm ya burayı. Gerçekten. Size aldıklarımı göstermek istiyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Önce şununla başladım. Ya güzel gibi ama beğenmediğim bir şey de var. Sanırım şu detayı pek beğenmedim. Bir de böyle çok yıkanmış gibi gözüküyor. Ama renk olarak aslında güzel. Çok bilemedim. Bunu beğendim aslında ama çok büyük. Yani benim bedenim değil zaten. Büyük beden aldım. Çünkü yoktu benimki. Ben biraz fazla büyük geldi. Evet ya. Pijamaya benzettim biraz. Bunun aynısını bej renginde aldım. Daha bir bedenime uygun. O yüzden bunu da bir deneyelim. Ama maalesef bu güzel olsa da bu kalsın. Bunu da almayacağım. Beğenmedim şu düğmeli tarafını.
Yani öyle kocaman değil. Ama ben bu rengi beğenmiyorum. Bej renginde çok takılmam. O yüzden bunu da almayacağım. <laughs> Eli boş gideceğim sanırım. Primark'tan çıktım. Şimdi ekler. Yemeğe gidelim. Galiba bu sefer böyle Forêt Noire alacağım. Yani siyah orman. Vişneli çikolatalı bir şey. Ellerimi dezenfekte ettim, merak etmeyin. <laughs> İçi vişneli. Siyah çikolata yoğunluğunu alabiliyorsunuz. Çok iyi. Notre Dame'ın önündeyim. Şimdi orada yiyecek almazlar diye tiramisu'ya geçiş yapalım. Sonra da girmeye çalışalım. Çok sıra yok zaten.
La nuit dernière, c'est pareil, je l'ai vu trois fois, moi.
Deux jours de carence, c'est qui qui
Inquiétude particulière. Là, il y a de, de tirer sur le rouleau de papier.
Bulut yiyormuşum gibi çok güzel.
C'est
جاتها mille cent cinquante ولا عملت مية وأربعطاش ساعة بعد قلت لهم
<laughs>
Mon influence.
Son. Seninle tanıştığım için çok çok memnunum. İyi ki hayatıma girdin. <laughs>
Mesdames, Messieurs, merci.
Notre Dame'dan çıktım. Ee, birkaç şey daha aldım. Onları da göstereceğim. Yarım saat sonra benim otel... Yarım... <laughs> Strese girdim. Yarım saat sonra benim otele geri dönmüş olmam lazım. Çünkü valizimi alacağım. Sonra da otogara gitmemiz gerekiyor. Eklerci bulmaya çalışıyorum da ay, ekler almayacağım. Sadece orada sandviççi vardı. Çok güzel gözüküyordu. O yüzden yol için onu alacağım. Sadece nereden gideceğimi unuttum. Neyse. Valizimi alıp sonra tren istasyonuna gitmemiz gerekiyor. Çünkü ben tren hangi nerede kalkacağını bilmiyorum. Tren de dörde yirmi geçe gidiyor. Yani bir saat sonra dedim erkenden hani biraz orada olayım. Ben buradan geldim, tamam. <laughs> Hatırladım. Ben çözdüm ya burayı. Gerçekten çözdüm. <laughs> Yani zaten dün gittik ya. Ben bir yerde fotoğraf çekinmiştim. Instagram'da paylaştım. Orada fotoğraf çektim. Sonra bütün Strasbourg'u turlayıp tekrar oraya gitmişim. <laughs> Ve bugün sabah da planda bakmıştım. Resepsiyonist bana plan vermişti ya. Plana baktım, her yeri görmüşüm. O yüzden de içim rahat. Gitmek istediğim yer burası ama sıra var. Neyse zaten. Hop hop hop.
Nu. E cu ciocolată amară.
Sau vrei?
Atölyeden çıktım. Ben ı-ı, o sandviçleri alamam. Çünkü peynirli sandviç vardı tamam ama yumuşak peynirli. Fromage de Brie. Paul diye bir yer var. Orada da sandviçler falan vardı. O da güzel gözüktü. Oraya uğrayalım. Ben de sandviç almadım çünkü Paul'da beğenmedim. O yüzden eve varınca <laughs> fırına patates süreceğim. Belki yolda biber falan alırım. Salata alırım kesinlikle. Evde yerim. Ama önce <laughs> her yer kabarmış. Üst üste o kadar giyindim ki yani üşümedim. Dün de aslında çok üşümemiştim. Sadece işte eller ve yüz üşüyordu. Şimdi kapanış bölümüne geldiğimize göre size aldıklarımı göstermek istiyorum. Ben Primark'tan eli boş çıkamadım tabii ki. <laughs> Yani kıyafet konusunda tamam boş çıktım ama çorap aldım. <laughs> Böyle bir paket. Şöyle yedi tane var. Üç buçuk euroya. Bence çok iyi bir fiyat. Ben böyle at kuyruğu yaptığımda beş kere altı kere yapıp açıyorum. Bir ya şuradan bir şey çıkıyor, arkası yedi. Şurada böyle böyle saçlarım falan var. Çıldırıyorum. Bugün sabah da çıldırdım. Sonra bunu gördüm. Böyle saçlara bağladığımda hani onunla fırçalayabiliyorsun. Bu çok çok işime yarayacak. Şöyle yapsam. <laughs> İspanya için hazırlık. Bunu aldım. Kozmetik ürünleri koyabilmek için ve şimdiden şuraya duş jelimi, şuraya şampuanımı, şuraya ısı koruyucumu falan koymayı düşünüyorum. Bu Primark alışverişimde kurabiye almıştım ya yarı fiyatına indi diye. Ben bunları işte iş yerine götüreceğim e, yarı fiyatına falan. E, öyle o kadar gitmek istemiyorum ki. Neyse işte ara öğün olarak kurabiye falan yiyelim diye düşündüm, atıştırmalık olsun diye. Ama haberi poşetin içine koymak da istemiyorum. Hem çevreye, doğala karşı olmak istemeyip hem de yani bu kadar e, çöp her gün her gün hiç hiç gerek yok. O yüzden gittim kendime bu kutuyu aldım. Böyle minnacık kurabiyeleri hemen koyup götürebilirim. Ya da işte mango parçacıkları, frambuaz, çilek. <laughs> Artık böyle şeyleri de ilkbahardan sonra çok e, yiyeceğiz ya. Çünkü ilkbahara kadar bir çikolataları falan bitiririz. Sonra da bunun içine meyveleri koyarız. Bunun için biraz geç kaldım biliyorum ama e, zaten istesem de postane yoktu. Arkadaşıma Kart yazacağım. E şimdi yazacağım daha böyle bir Strasbourg'dayken o havası alsın bu kart. Sonra da Berlin'de ama açacağım postanede. Öyle yani. İyice gösterdim ama bu. E, ismi Francesca bu arada. Haberi onunla işte mektuplaşıyoruz, kart falan gönderiyoruz. Böyle sonra tabii ki de en son olarak magnet aldım. Göstereyim şöyle. Çok tatlı, çok çok tatlı. Böyle yılbaşı konseptini aldım çünkü yılbaşımı burada geçirdim ve yeni yıla burada girdim diye. Üzerindeki Strasbourg yazılı. Böyle küçük ama tatlı bir alışveriş yaptım. Hmm, buraya kadar artık kaybolsunuz galiba ama <laughs> ee, bir gezi vlogun sonuna geldik tekrardan. Tarih açısından hiçbir şey anlatmadım bu sefer. <laughs> Sadece yani anlatabileceğim şey Strasbourg Noel e, başkenti diye deniliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama ve Strasbourg'da bunu bugün anladım. Hem sadece Fransızca konuşulmuyor, Almanca da konuşuluyor. Strasbourg, Strasbourg oluyor Almanca söylediğimizde. Bir de e, Notre Dame'a girdik ya bugün. O da dıştan, yani onu dün de söyleyebilirdim aslında. Gotik stilinde olduğu için bence on ikinci yüzyılında yapılmış. Öyle yani. Sonra o saat kulesini gördük ya. O da muhtemelen on altıncı yüzyılında yapılmış diye düşünüyorum. Böyle yani sadece saat kulesi değil, tabii ki astronomik açıdan da e, bir şeyler gösteriyor. Yıldızları falan, burçları görmüştük. Öyle. Öyle. Bu kadar kısa tarih bilgi asla vermemiştim. Neyse artık valizimi, sırt çantamı falan ayarlamam lazım. Ee, buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm.